Merhaba hanımlar. Deryanın Elişi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok zarif sıralı bir tığ oyası anlatımıyla geldim. Evet, ekranda da gördüğünüz gibi çok tatlı, çok zarif bir model oldu. Bilmiyorum daha önceden bu model var mıydı? Ben yine aslında farklı bir model başlamak için modele başladım. Ama bambaşka bir model çıktı ortaya. Ben çok beğendim. Zarif ve güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. İsterseniz oyamızın yapımına başlayabiliriz hanımlar. Evet hanımlar, oyamızın yapımına başlayabiliriz. İpimizi milimize sabitledik. Herhangi bir tığ battısına bakın bir mil başı alıyorum. Tığ battımın içerisine girdim. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. Bakın 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 adet trabzan yaptık. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. <clears throat> Evet, 4 oldu. 5, 6, 7, 8 adet zincir çekiyorum. Oyamın arka yüzüne döndüm. Bakın birinci trabzanımı atlayıp hemen ikinci trabzanımın tepesine batıyorum. Evet, battım, buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Oyamın ön yüzüne döndüm. Devam ediyorum. 2, 3, 4 zincir çektim. Evet, 2, pardon, bir mil başı aldım. Hemen buradaki yuvamın içerisine girdim. 1, 2 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. Bir mil başı aldım. Aynı yuvaya girdim. 1, 2. Yine bir mil başı alıyorum. Aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3 adet trabzan yaptım hanımlar. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen aşağıya indim. Çiçeğimin bakın ilk kanadı bu şekilde oluştu. Devam ediyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Hemen aynı yuvamın içerisine girdim. 1, 2. Evet, bakın mil başı alıyorum. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. 1, 2. Mil başı aldım. Aynı yuvaya girdim. Evet, 1, 2, 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen aynı yuvamın içerisine girdim. Kapattım. Bakın ikinci kanadım da oluştu. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim.
Evet, bir mil başı aldım. Yuvamın içerisine girdim. 1. Evet, ikinci trabzanımızı da yaptık. Mil başı aldım. İki defa da çektirdim ve üçüncü trabzanım da oluştu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen aşağıya indim. Ya çiçeğimin üçüncü yaprağı da oluştu. Bakın hemen buradaki trabzanımın tepesine batıyorum. Battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. 1, 2. Devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. 1, 2. Evet, bakın çiçeğimiz bu şekilde oluşuyor. 3 yapraklı bir yonca şeklinde oluşuyor hanımlar çiçeğimiz. Devam ediyorum. Biraz grip olmuşum sesimden dolayı şimdiden kusura bakmayın lütfen. Evet, mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battıma battım. 1, 2, 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Evet, bir mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battıma battım. 1 ve 2. Evet, 3 zincirimizi çektik. Mil başı aldık. Tığ battığımıza girdik. 1, 2 ve son olarak yine 3 zincir çektim. 1 mil başı aldım. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. 1, 2. Ne yapıyorduk? Burada 6 adet. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet trabzan yapıyorum. 1. İsterseniz siz daha seyrek de yapabilirsiniz. Seyrekliğinizi ve sıklığınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Onu göstermek adına bakın burada ben ne yapayım? 8 adet trabzan yapayım ki seyrek halini de sizlere göstermiş olayım. Normalde burada 6 adet trabzanımız vardı. Burayı 8 adet yaptık. Hem de birlikte daha seyrek yaptığımızda da nasıl duracağını görmüş olalım hanımlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Oyamın arka yüzüne döndüm. Birinci trabzanımı atlayıp ikinci trabzanımın tepe noktasına battım. Evet, bir zincir çektim. Oyamın ön yüzüne döndüm. Devam ediyorum. 2, 3, 4 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Hemen yuvama girdim. 1, 2 mil başı alıyorum. Yuvama giriyorum. Evet, 1, 2 mil başı aldım. Aynı yuvanın içerisine battım. 1, 2, 3 adet trabzan yaptım.
Evet, tripodum biraz kıpıradı. Evet, hemen onu ayarlayalım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar hemen yuvama girdim ve çiçeğimin ilk yaprağı oluştu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir mil başı aldım. Buraya da yine hanımlar iki defa da çektirerek bakın. 1, 2 mil başı aldım. Hemen bakın 1, 2. Evet, üçüncü trabzanımı da yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Evet. İkinci yaprağım oluştu. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir mil başı aldım. Bakın ikinci yaprağım da oluştu. Hemen yuvama girdim. 1, 2 mil başı aldım. Yuvama girdim. 1, 2 mil başı aldım. Yuvama girdim. 1 ve 2, 3 adet trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aşağıya indim ve çiçeğim oluştu. Hemen trabzanımın tepesine batıyorum ve battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımın içerisine battım. Bir saniye hanımlar, fazla oldu. Evet, 1, 2, şöyle devam edeyim. Evet, 3 adet zincir çekiyoruz. Mil başı aldım ve battım. Bakın 1, 2, 3 mil başı aldım ve battım. Bu şekilde hanımlar modelimizin bu sırası oluşuyor. İsterseniz beyaz sırayı yapmaya geçelim. Evet hanımlar, ipimizi ilmeğimize sabitledik. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim. Bakın 1, 2 zincir çektim. Hemen şuraya çiçeğimin ilk yaprağının dibine batıyorum. Evet, battım. Burada da 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen çiçeğimin tepesine ilk trabzanımın başına batıyorum ve battım. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yanındaki trabzanımın tepesine battım ve kapattım. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yanındaki trabzanımın tepesine battım ve kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yandaki trabzanımın tepesine battım ve kapattım. Bakın buraya 3 adet tomurcuk yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen iki yaprağımın ortasındaki bakın Ortasına batıyorum. Buraya battım. Yine 1, 2, 3, 4 adet zincir çektim. Hemen tepeye, trabzanımın tepesine battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yan tarafa geçiyorum ve kapattım. Küçük bir tomurcuk oluştu. 1, 2, 3. Hemen yandaki trabzanımıza battık. Devam ediyoruz. 1, 2, 3. Bakın hemen yandaki trabzanımıza battık ve 3 adet tomurcuğumuz oluştu. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine burada 2 yaprağımın ortasına batıyorum ve aşağıya indim. Evet, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar yukarı çıkıyorum ve trabzanımın tepesine battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yandaki bordo koyu olduğu için tam gözükmüyor sanırım ama hemen yandaki trabzanımızın tepesine battım. Evet, 1, 2, 3. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Devam ediyorum. 1, 2, 3 hanımlar. Hemen yan tarafa battım. 3 adet tomurcuğumuzu tamamladık. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Buradan bakın hemen aşağıya indim. Evet, 1, 2, 3 zincir çektim. Tığ battımın içine battım trabzanımın. 1, 2, 3. Hemen yandaki trabzanımın arasına girdim. 1, 2, 3. Bakın bu şekilde gidiyoruz. 1, 2, 3. Tığ battısı yapar gibi hanımlar trabzanımızın arasından gidiyoruz. Bakın çiçeğimize bir çerçeve yaptık. Gerçekten çok tatlı, çok zarif bir çiçek oldu. Normalde ben çiçeğimin sıklığını bu şekilde ayarlamıştım. Ama sizlere biraz daha seyrek yapıldığında nasıl durduğunu göstermek adına bunu biraz daha seyrek yaptım. Hemen bunu da tamamlayalım birlikte. Evet, 1, 2, 3. Tıpkı tığ battısı yapar gibi hanımlar. 1, 2, 3. Evet. Bu araya da battım. 1, 2, 3. Hemen ilk yaprağımızın dibine batıyoruz. Battık. Evet, 1, 2, 3, 4 zincir çektim tepe noktasına. Hemen ilk trabzanımın tepe noktasına battım. Yukarı çıktım. 1, 2, 3. Hemen yandaki trabzanımın tepe noktasına batıyorum. 1, 2, 3. Evet, ikinci tomurcuğumuzu da yaptık. 1, 2, 3.
Hanımlar hemen 3. tomurcuğumuzu da yaptık. Bakın 3 adet tomurcuk yaptık. 1, 2, 3, 4 zincirle yaprağımızın ortasına batıyoruz ve aşağıya iniyoruz. Aşağıya indik. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın ilk yaprağımızın çerçevesini yaptık. Kalan iki yaprağı da aynı şekilde yapıyoruz. Ben hemen kalan iki yaprağımı arkada tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben kalan iki yaprağımın da çerçevesini tamamladım ve geldim. Modelimiz bu şekilde oluşuyor. Dediğim gibi seyreklik ve sıklık ayarını siz yapabilirsiniz. İsterseniz bu sıklıkta yapabilirsiniz. Biraz daha seyrek daha güzel oluyor derseniz bu şekilde bu seyreklikte de yapabilirsiniz. Benim fikrimi sorarsanız herhalde ben kendime yapacak olsam bu şekilde yaparım. Çünkü çiçekler çok daha belirgin ve daha güzel durdu. Bu şekilde birbirine çok yakın olduğu için çiçekleri çok göstermedi gibi. Ama tabii ki dediğim gibi sizin zevkinize bırakıyorum hanımlar. İsterseniz çok daha fazla seyrek de yapabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize uygun oyamızı ayarlayabilirsiniz. Umarım modelimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.